Kartımızın üzerindeki bu entegreyi ve bu direncimizi değiştirdik. Bunlar tahrip olmuş ve zarar görmüş şekildeydi. Yani makinamız bir şekilde yüksek voltaj görmüş olmalı. Diğer direncimiz zaten sökerken bu haldeydi. Entegremiz de burada. Bunları değiştirdik. Bunları değiştirdikten sonraki yapacağımız olan şey kartımızı tekrar makinenin üzerine takıp kontrol etmek olacaktır. Ben bir de bir şeyden bahsetmek istiyorum sizlere. Yani misal bu videoyu izleyenler veya izleyecek olanlar yüksek bir ihtimal yaşadıkları arızadan dolayı bu şekilde videolar araştıracak veya izleyeceklerdir. Bulaşık makinesinde, Arçelik'teki bulaşık makinesi kartları üzerindeki arızalar, yani gözle görülmeyen bir şey olabilir. Örnek veriyorum. Makinamız su almıyordur, ısıtmıyordur, yıkama işlemine geçmiyor olabilir. Bu gibi durumlarda gözle kontrolden sonra ısıtmama gibi hatalarda roleleri, kutupsuz kondansatörleri, normal kondansatörleri veya elektronik kart üzerinde bulunan diyotların ölçümlerini yaparak kontrol etmek gerekiyor. Yani bu roleyi değiştirmekle sadece bulaşık makinesi ısıtma işlemini tamamlamayacaktır öyle bir sorun olduğunda. Bu gibi işlemlerde biliyorsunuz Arçelik bulaşık makinesi kartları çift arayüzü olarak çalışıyor. Bir yüzünde normal malzemeler görürken diğer yüzünde SMD olan bizim mini chipset dediğimiz malzemeler de var. Bunların üzerinde program sayısına göre çalışan transistörler veya diğer SMD direnç diyot, kondansatörler, kullanılan zener diyotlar, bu gibi sorunlarda yani bunların devre şemalarını bilerek, takip ederek arızayı o şekilde gezmek gerekiyor olabilir. Bunlar için tabii bu malzemeleri tek tek ölçümüne, devre üzerindeki elemanın görevine göre yapılması gerekiyor. Yani dediğim gibi ısıtma hatasında bir röleye bakılabilir, bir kutupsuz kondansatör kontrol edilebilir, diğer kondansatörler kontrol edebilir. Isıtma rölesinin devresi üzerinde çalışan SMD malzemeler kontrol edilebilir. Bulaşık makinesinde şimdi bizim yaptığımız işlemden sonra yüksek bir ihtimal çalışacaktır. Çünkü bu makinamız prizin erimesinden dolayı yüksek voltaj görüp kısa devre olmuş bir makinamızdı. Bu değiştirdiğimiz entegre ile beraber, dirençle beraber bu makinamız yüksek bir ihtimal düzelecektir. Bu entegre ile direnç arasında kalan parçalarımızı da ölçümlerini yapıp kontrol ettim. Bir sorun görükmüyor. Yine de tabii bunu makineye taktıktan sonra tam net olarak anlayabiliriz. Bu tür kartların tamirlerini yapan merkezlerde bu kartları bir makine ihtiyacı duymadan test edebilecek ürünlere sahipler. Mesela onlar direkt tamir işleminden sonra direkt kartı test edebiliyorlar.
Makinamızın üstündeki roller 12 volt Arçelik bulaşık makineleri için. Yani misal diğer modellerde, şu gibi modellerde misal bunun üzerindeki role yok. Ustamız daha önce sökmüştür. Daha büyük kutupsuz kondansatörler kullanılıyor. Dirençlerin değerleri, omajları değişiyor. Buna göre kontrol edip ona göre hareket edilmesi gerekiyor. Transistör, kullanılan transistör sayıları artabiliyor. SMD malzemeler, yani mini chipset dediğimiz malzemeler üzerindeki sayılar değişebiliyor. Bunları tabii ki kontrol ettikten sonra kullandığımız multimetre veya komponent cihazı yardımıyla elden geçirdikten sonra çalışır hale gelip gelmediğini anlayabiliriz. Bir de Arçelik bulaşık makinesinde şöyle bir şey bahsedebilirim sizler için. İşte makine bütün işlemleri yapıp su almıyor olabilir. Ventilden gelen devremiz yanlış bilmiyorsam şu ikisi olması gerekiyor. Bunun devamındaki şeyleri kontrol etmemiz gerekiyor olabilir. SMD'leri, transistörleri. En son bütün işlemleri kontrol edip kartın sağlamlığını teyit edildiğinde tabii ki chipset entegremize bakılması gerekiyor. Yani bizim hafıza dediğimiz parçaya. Burada bir voltaj regülatörümüz var devre üzerinde. Bulaşık makinesinde çok aşırı malzeme olmamak kaydıyla beraber bu makinelerin, bu modellerin yaptığı arızaları tek tek takip edip bulmak gerekiyor. Arızaları çözülebiliyor. Çoğu yüksek ihtimal yapılıyor, yani çok yüksek oranla yapılıyor. Ama dediğim gibi entegre arızası, yani bizim hafıza dediğimiz chipseti bozulursa bundan öteye çok şey yapamıyorsunuz. Yani bunu bulmak çok kolay değil. Bir eskisi olması falan gerekiyor elinizde. Yine tabii çok uzun zamandır video paylaşamıyorum ama yaptıkça sizlerle videolar paylaşmaya çalışacağım. Çamaşır makinesi kartları, bulaşık makinesi kartları, elektronik devrelerde ne gibi hatalar yapıyor? Bu makinede gösterdiğim hata bu şekildeydi. Yani yüksek voltajdan dolayı şöyle göstereyim ben size. Entegremiz bu şekilde bir zarar görmüştü. Entegremiz tamamen tahrip olmuş durumdaydı. İşte bu şekilde bir direncimiz vardı. Kartın şu kısmında bulunan direnç. Bu direnç bu şekilde kısa devre olmuştu. Bunu değiştirdik. Bu entegremizi değiştirdik. Bu kartımız yüksek bir ihtimal çalışacaktır. Başka bir sorunu görükmüyor. Ama diğer kartlar üzerinde yine yoğunlaşmak ve çalışmak gerekiyor. Misal aynı model bir kart daha var elimizde. Göründüğü üzere bunun üzerindeki parçalar tamamen sağlıklı bir şekilde görünüyor. Diğer arayüzüne baktığımızda herhangi bir yanık, işte bir patlak, bu şekilde gözle kontrolde bulunabilecek bir arızası yok misal bu kartımızın. Bu kartımızın hatası da yanlış hatırlamıyorsam yine aynı model ama bunun da sorunu her şeyi yapıyor, su almıyor.
Yani ventil devresini aktif etmiyor gibi bir sorun vardır. Yine ventil devresi üzerindeki SMD malzemeleri kontrol ettikten sonra devre üzerindeki kondansatörler, entegremizin sağlam olup olmadığı, kutupsuz kondansatörümüzün değerini kaybedip kaybetmediği, bu gibi araştırmalar yapılacak. Aynı model, aynı şekil kart ama birinde önceki kartımızda entegre direnç patlamıştı. Tamamen tahrip olmuş durumdaydı. Şimdiki kartımızda herhangi bir tahribat, bir zarar görme, deformasyon, gözle görülür bir hata yok. Ama makine kartımız arızalı. Makinamız sorun verdiği için bizlere gelmiş olmalı. Ustalarımızdan gelen kartlar bu şekilde. Yani birçoğu daha var. Sizlere birkaç videoda da daha çok bahsetmeye çalışacağım. Anlatmaya çalışacağım ama bulaşık makinesinin kartlarının üzerindeki arıza takipleri bu şekilde oluyor. Yani bu SMD dediğimiz chipset, chip olarak çalışan küçültülmüş versiyonları olan bu malzemelerin ölçümleri komponent cihazlarında daha da basitleşmiş, kolay yolda ölçülebiliyor. Devre üzerinden sökmeden ölçülebiliyor. Bu şekildeki ölçümlerde daha sağlıklı sonuçlar alınabiliyor. Çok fazla sayısı olmadığı için biraz da devre yolunu bilip o bölgede yoğunlaşıldığı zaman kısa bir sürede arızalar çözülebiliyor. Misal hiçbir tahribatı yok. Bu kartımızı da kontrol edeceğiz. Yine bunun üzerinde bir arıza da bulursam bunu da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Arçelik'in birçok bulaşık makinesi kartı ve modeli var. Bunların tabii ki de zaman içerisinde hepsinden bahsetmeye çalışacağız. İşte misal bir farklı bir versiyon, eski model bir bulaşık makinesine ait bir kart. Bu kartımızda misal kontrol potu yok. Diğer makinemizde bu şekilde bir kontrol potu var. Bunlarda yok. Bunlar da direkt olaraktır. Tek tuşla çalışan bir modelmiş. İşte ona göre bunda da gözle görülür tahribat yok. Üstümüz daha önce üzerinden parçalar alınmış. Bunlar arkada lehim izleri belli. Bunları tamamlayacağız. Buradan bir rolesi alınmış. Bunu tamamlayacağız. Diğer eksik olan parçalarına bakacağız. Devre yolu üzerinde burada bir sorun var mı ona bakacağız. Sanki kırılmış gibi. Yani birçok kart tamir olmadığı gibi birçok kartta tamir olabiliyor. Buradaki parçayı sökerken devrenin bağlantı yapılacağı yeri tahrip edilmiş. Bu şekilde hatalar yapılıyor. Bunları düzeltmeye çalışacağız. Sizlerle de paylaşmaya çalışacağım. Bayağı uzun çalışmış bir kondansatörün hafif şişme gibi bir durumu olmuş. Mesela zede görmüş. Bunlar tek tek kontrol edilerek, ölçümleri yapılarak, uğraşılarak, zaman ve vakit ayrılarak yapılan işler arkadaşlar. Mesela şu videoyu çekmek için Uzun bir zamanımı ayırarak sizlere bir şeyleri tarif etmeye, bu konudaki bildiğim veya öğrenmeye çalıştığım şeyleri sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Bu kartımız yüksek bir ihtimal çalışacak umarız. Tabi çalıştığı videoyu da çekip sizlere atacağım inşallah. Bu şekilde yine tabii ki videolar çektikçe sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.